Merhaba arkadaşlar, ismim Şevval İzmirli. Kimya Teknolojileri alanı, Laboratuvar Teknolojisi dalı son sınıf öğrencisiyim. Sizlere alanımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ortaokulda fen ve teknoloji derslerine olan ilgim ve başarılı olmam, deney, gözlem ve araştırmayı seviyor olmam nedeniyle lisede kimya teknolojisi alanını tercih ettim. Genel olarak 10. sınıfta kültür derslerimizin yanında temel kimya laboratuvarı uygulama dersi ve seçmeli derslerimiz alınır. Temel kimya laboratuvarı uygulama dersinde laboratuvarda güvenli çalışma kuralları, laboratuvar araç gereçlerinin tanımı ve temel kimya hakkında bilgiler ediniriz. 11. sınıfta nitel analiz, anorganik kimya ve organik kimya dersleri alınır. Nitel analizde çözelti hazırlanır, hazırlanan çözeltide verilen numunelerdeki ölçümler yapılır. Anorganik ve organik kimyada ise maddeleri tanıma ve elde etme yöntemleri söylenir. 12. sınıfta nicel analiz, endüstriyel nicel analiz ve enstrümantal analiz dersleri alınır. Nicel analiz dersinde verilen numunede gravimetrik ve volümetrik analizler yapılır. Endüstriyel nicel analizde endüstrideki ürünlerde şeker, sirke, deterjan gibi ürünlerde analizler yapılır. Enstrümantal analizlerde polarimetre, spektrofotometre gibi enstrümanlar ile analizler yapılır. Bu alandan mezun olan öğrenciler sağlık, temizlik, gıda endüstrisi, ilaç endüstrisi, petrokimya laboratuvarları, fabrikalar, cam sektörü, kozmetik sektörü, otomotiv sanayi gibi alanlarda çalışabilirler. Ayrıca bu sektörde üretim yapan fabrikalarda, araştırma geliştirme fabrikaları laboratuvarlarında ve kalite kontrol laboratuvarlarında çalışabilirler. Ürün satış pazarlama ve ürün tanıtımı gibi alanlarda da iş bulabilirler. Bu alandan mezun olan öğrenciler kimya teknisyeni unvanını kazanırlar. Şimdi de bu alanda tecrübeli öğretmenimizin deneyimlerini paylaştığı videoyu izleyeceksiniz.
Merhaba, ismim Ebru Karaağaç. Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Lisansı ve Fatih Eğitim Fakültesi Öğretmenlik programlarından mezun oldum. 20 yıldır bu alanda görev yapmaktayım. Kimya teknoloji alanında kimya laboratuvar teknolojisi, boya üretimi ve uygulaması, lastik üretimi, petrol, petrokimya, petrol rafineri, deri işleme ve proses gibi 7 ayrı dalda eğitim verilmektedir. Kimya teknoloji alanı Anadolu Meslek ve Anadolu Teknik programlarına ayrılmaktadır. Anadolu Teknik 10 ve 11. sınıf öğrencileri yaz döneminde, Anadolu Meslek 12. sınıf öğrencileri eğitim öğretimleri devam ederken haftada 3 gün olmak üzere staj yaparlar. Stajlarında başarılı olan öğrenciler yıl sonunda okullarında beceri sınavlarına tabi tutulurlar. Beceri sınavlarında başarı gösteren öğrenciler Diploma almaya hak kazanırlar. Diploma almanın yanı sıra mezun öğrencilerimiz iş sağlığı ve güvenliği sertifikası ile iş yeri açma belgesi almaya da hak kazanırlar. Sektör bu alanda iş sağlığı ve güvenliği çerçevesinde iş organizasyonu yapabilecek, numune alma, numunenin fiziksel kontrollerini yapabilme, çözelti hazırlama, hazırlanan çözeltide nitel, nicel, biyokimyasal ve enstrümantal analizleri usulüne uygun ve modern yöntemlerle yapabilecek nitelikte öğrencileri beklemektedir. Gelecekte bu alanı tercih edecek öğrencilere tavsiyem, fen bilimlerine, özellikle kimyaya ilgi duyuyorsanız, deney ve gözlem yapmayı seviyorsanız, uzun süre dikkatinizi bir noktaya toparlayabiliyorsanız, kimyasal maddelere karşı alerjiniz yoksa, sağlıklı duyu organlarına sahipseniz bu alanı tercih edebilirsiniz. Şimdiden bu alanı tercih edecek arkadaşlarımıza başarılar dilerim.